Stüdyomuzdaki ve ekrandaki izleyicilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz efendim. Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'nin katkılarıyla e, Turhan Çakır, hazır, Turhan Çakır'ın hazırlayıp sunduğu Sevdamız Tokat programımız başlıyor. Programımıza mesajlarınızla katılabilmek için Türkiye'den telefonlarınızın mesaj yaz bölümüne girip Ekin yazıp bir boşluk bırakıp mesajınızı, isteklerinizi yirmi üç elli üçe gönderebilirsiniz. Almanya'dan mesaj yollamak isteyen izleyicilerimiz de aynı şekilde Ekin yazıp bir boşluk bırakıp isteklerini, mesajlarını doksan dokuz altı yüz doksan dokuza gönderebilirler. Canlı yayına bağlanmak isteyen izleyicilerimiz için telefon numaramız sıfır iki yüz on iki alan kodu üç yüz doksan yedi on yedi yirmi yedidir. Sizlere şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyor ve alkışlarınızla program sunucumuz Turhan Çakır'ı sahneye davet ediyorum.
Hiç kimsenin hiçbir cana kıymadığı, bir uçtan bir uca sevda türkülerinin söylendiği, yoksulluğun değil insanca yaşamın hakim olduğu bir dünya özlemiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz dostlar. Evet, çok değerli dostlarımız, çok değerli Ekin T V izleyicileri, sizler ekranları başına ve çok değerli dostlarım stüdyomuza tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim. Değerli dostlar, bizler bu ekranlardan, Ekin T V ekranlarından Sevdamız Tokat, Sevdamız Anadolu, Sevdamız Aydınlık, Türkiye diyoruz. Programı Tokat İli Dernekler Federasyonu hazırlıyor ve çok değerli başkanım Sayın Murat İlter'e de bir alkış gönderir misiniz lütfen? Birazdan alacağız kendisini.
Bizler her hafta bu ekranlara bir derneğimizi, bir sivil toplum örgütünü getirip tanıyoruz. Kah Anadolu'ya, Tokat'a gidiyoruz. Kah burada derneğimizin faaliyetleriyle sizleri tanıştırmış oluyoruz değerli dostlar. Bu haftada hani hep söylüyoruz ya, Tokat'ta, İstanbul'da bütün sivil toplum örgütlerini tek çatı altına toplayıp kocaman bir güç olduğumuzu göstermek istiyoruz. Arzumuz da bu. Bu uğurda da çalışan derneklerimiz, federasyon başkanlarımız var. Birazdan Tokat'ı konuşacağız gerçekten de. Tokat'taki sivil toplum örgütlerini konuşacağız. Birliğimizi, beraberliğimizi konuşacağız. Hiç zaman kaybetmiyoruz değerli dostlar. Alkışlarınızla Tokat İli Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Murat İlter'i huzurlarınızda almak istiyorum. Başkanım hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin görüşmeyeli?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz. Sağ olun.
Başkanım bu akşam iki federasyon başkanımız federasyonumuzu konuşacağız ve sanatçılarımız olacak.
Evet.
Neler söylemek istersin başkanım?
Öncelikle ben ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve stüdyoda bulunan çok kıymetli izleyicilerimize buraya kadar geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Ekin T V Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Yine Genel Müdürümüz Sayın Emrah Binici'ye çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bize böyle bir fırsat verdikleri için. Evet, bugün heyecanlıyız çünkü on bir Aralık'ta kurulan Tokat için hizmet etmek adına kurulan ve birlikte hareket edebileceğimiz bir kardeş federasyonumuzu ağırlamaktan dolayı ve sizlerle birlikte aynı havayı teneffüs etmekten dolayı çok mutluyuz. Öncelikle ben burada bulunan bütün seyircilerimize teşekkür ediyorum. Tokat'ın sorunlarını konuşacağız. İnşallah söyleyeceğimiz, burada yapacağımız faaliyetleri, birlikte yapacağımız hareketleri birbirine anlatacağız. İnşallah Tokat için değer yaratacağına inanıyorum ve ben herkese saygılar sunmak istiyorum. Sağ olun.
Eyvallah başkanım. Te- çok teşekkürler. Size şöyle yerinizi alayım lütfen. Vallahi her katıldığımız toplantıda, her bulunduğumuz ortamda bizim üst kelimemiz Tokat. Bizim ayrımız, gayrımız yok. Biz gerçekten de Tokatlı dostlarımızın Tokat'ın gücünü göstermek için bir araya geldik. Ve bunun için de Tokat İli Dernekleri Federasyonu yönetimiyle yan yanayız diyorlar. Kim diyor? Avrasya Tokatlar Federasyon Başkanı, çok değerli başkanım Galip Yılmaz'ı alkışlarla huzurlarınıza alıyoruz.
Vallahi şu enstantane için de Ekin T V emekçilerine de bu şu yaptıkları olay gerçekten on numara olay. Ekin T V emekçilerine, kameramana, rejisine, yönetmene bir alkış alır mıyız lütfen, rica ediyorum. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin başkanım?
Teşekkür ederim size.
Vallahi az önce dedim ki biz derdimiz, gayemiz Tokat diyorsunuz değil mi başkanım?
Tokat'a ve Tokatlı'ya selam olsun buradan diyoruz sadece.
Peki neler söylemek istersiniz başkanım? Gerçekten Tokatlılar İstanbul'da, metropolde iki, üç, dört değil mi? Nüfus sıralamasında öyleyiz. Ama dördüncü sıradayız.
Dördüncü sırada olduğunu biliyorum. Dördüncü sırada.
Ama gücümüzü gösteremiyoruz.
Gücümüzü göstereceğiz bundan sonra inşallah.
Bundan sonra göz, güç birliği.
Güç birliğiyle. Buradaki arkadaşların hepsine hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Peki başkanım, sizi de şöyle yerinizi alayım lütfen. Evet böyle değerli dostlar. Evet, federasyonları konuşacağız. Federasyonun alt örgütleri, derneklerimizi de konuşacağız. Aramızda çok değerli dernek başkanlarımız var. Basın, yayın kuruluşlarından dostlarımız var. Onların da görüşlerini, fikirlerini alacağız. Bizim için gerçekten çok önemli. Ama bu arada türkü de dinleyeceğiz değerli dostlar. Şimdi sanatçımız Tugay Altınöz'e bir alkış alalım. Tugay kardeşim bizlerle olacak. Hoş geldin kardeşim. Ve alkışlarınızla o yanık sesiyle yaylalara götürecek bizi. Buğulu sesiyle Zümran Ersoy diyoruz.
Bir zalıma gönül verdim, diyar diyar sürdü beni. Ufaladı peynir gibi, dürüm dürüm dürdü de beni beni, dürdü de beni beni, dürdü de beni beni yar. Ufaladı peynir gibi, dürüm dürüm dürdü de beni beni, dürdü de beni beni, dürdü de beni beni yar. Hey.
Ne gül koydu ne de diken, ne yurt koydu ne de mekan. Yeni yeni fidan iken çatır çatır kırdı da beni beni, kırdı da beni beni, kırdı da beni beni ya. Yeni yeni fidan iken çatır çatır kırdı da beni beni, kırdı da beni beni, kırdı da beni beni ya. Kızılcığım yandırmazken, ateşlere daldırmazken, üstüne toz kondurmazken, çamurlara çaldı da beni beni, çaldı da beni beni, çaldı da beni beni ya. Üstüne toz kondurmazken, çamurlara çaldı da beni beni, çaldı da beni beni, çaldı da beni beni ya. Dostlar hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim, çok sağ olun.
Nasıl, beğendiniz mi sanatçımızı?
Eyvallah, eyvallah dostlar.
Vallahi çoğu festivalde, dernek gecelerinde Anadolu'da birlikteyiz. Uzun zamandır da programımıza konuk almak istiyorduk. Bu akşamaymış kısmet. Nasıl gidiyor sanat hayatın, nasıl?
Vallahi yaz boyu hep Anadolu'dayım biliyorsun. Turhan Bey de zaman zaman şey oldu hani. Yine birbirinden değerli misafirlerimiz, dostlarımız var aramızda. Dernek başkanlarımız aramızda. Yine Gölcük Köyü Yusuf abi dernek başkanımız aramızda. Hoş geldiniz, şerefle verdiniz diyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kucak dolusu.
Peki.
Buradan yüreğinde küçücük Zümran sevgisi taşıyan herkese selamlar olsun.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Evet sevgili dostlarım.